Evet arkadaşlar, birinci güzergahımız için hazırlandık. Ee, şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Arkadaşımız start stop düğmesine bastı. Aracı çalıştırdı. A yazan düğmeye bastı. Start stop devre dışı bıraktı. Şimdi sola sinyali verdi ve çıkışı yapıyoruz. Arkadan gelen var mı diye kontrolünü yaptı ve çıkıyoruz. Sınavda iki tane güzergahımız var. Sınav günü kura çekilerek belirlenecek. O gün belli olacak hangi güzergahtan gideceğiniz. Bugün biz birinci güzergahı videoya alıyoruz. Şimdi kırmızı ışıklara yaklaştık ve duruyoruz. Birinci güzergahta düz gideceğimiz için sol tarafta durmamız daha mantıklı. Yalnız hangi taraf sakinse orada duralım. Daha güzel olur. Işıklardan düz karşıya geçiyoruz. Orta şeritten çizgileri ortalayarak devam ediyoruz. Şimdi bu yolda hız sınırımız altmış. Şehir içinde hız sınırımız altmış ve sollamak yasak. Çizgiler kesik değil. Sol tarafta çizgiler kesintisiz olduğu için sollamak yasak. Öndeki araçlara takip mesafemize dikkat edeceğiz bu yolda. Yoğun bir trafiğe düştük galiba. Öndeki araca asla yaklaşmayacağız. Temkinli gideceğiz. Sınav süremiz otuz beş dakika arkadaşlar. O yüzden önünüz boş olduğu zaman şehir içinde altmışı bulmaya çalışın. Şehirler arası da seksende hız sınırımız. Tabii hızlı gideceğim diyerek yanlış hareketler yapmayın. Bilmeyenler için söylüyorum. Hızlandıkça vites yükselir, yavaşladıkça vites düşer. Ayağımız devamlı debriyajda, elimiz devamlı viteste olacak.
Öndeki aracın arkadan fren lambaları yandı. Yani o yavaşladı diyor. Sen de yavaşla ona göre diyor. Burada orta şeritten devam ediyoruz. Sinyal yok. Düz gideceğimiz için mecburi yöndeyiz çünkü. Sarı ışıklar yandı ve duracağız. Gerekirse ani fren yapacağız. Arkayı kollayacağız tabii ki ani fren yaparken. Bayındır ışıklarındayız arkadaşlar. Buradan düz karşıya gideceğiz. Orada L park alanımız var. L parklarımızı yapacağız. Buradaki kırmızı ışık bayağı uzun sürüyor. Yeşil ışık da çok kısa yanıyor. O yüzden temkinli davranalım. Yağmur yok. Cam sileceği kapatabiliriz. Yukarı kaldıralım. Karşıda iki tane L park alanımız var. İlk birinci ara bir numaralı L park. Orası bizim değil arkadaşlar. Ölçüsü uymadığı için. Bir numaralı L parkı geçtikten sonra iki ile üçü uzaktan kontrol edeceğiz. Hangisi sakin diye bakacağız. Biz ikisini de öğretiyoruz. Önde böyle istop edenler olabilir. Heh. Temkinli olalım. Orta şeritten düz devam ediyoruz. Bu ilk gördüğümüz bir numaralı L park bizim değil. Bunu geçiyoruz. İleriden bakacağız hangisi sakin diye. İki numarada ben iki tane araç görüyorum. Üçe doğru bir bakalım. Üç numarada bir tane araç var. O yüzden biz üç numaraya gidiyoruz. Seri oluyoruz. Seri oluyoruz. İki numarayı geçtikten sonra sağ sinyalimizi veriyoruz. Burada çizgilerin içerisine giriyoruz. Sağ sinyalimiz açık vaziyette. Öndeki aracın parkını bitirmesini bekleyeceğiz. Burası L park alanımız arkadaşlar. üç numaralı L park. Kural şu. İlk önce kaldırıma yakın vaziyette duba sarılı ağacı geçene kadar duracağız. Ondan sonra sarı çizgilere tekerlerimiz değmeyecek. Kaldırıma tekerlerimiz değmeyecek.
Evet, bu araç çıktı. İyice gittikten sonra biz hareket edelim. Sınav anında komisyonla ben, arkadaki komisyon ve ben burada iniyoruz. Öndeki komisyon oturuyor. Siz L parkınızı yapacaksınız. Kaldırıma yakın gireceğiz bayağı bir biraz. Duba sarılı ağacı birazcık geçince duracağız. Yani arkadan sarı çizgiden çıkmış olacağız. Şimdi vitesimizi geriye takıyoruz. Düz geri geliyoruz arkadaşlar. üç numaralı L parktayız. Küçük ağaç var burada. Küçük ağacı kapının, e, hocanın omuzunda görünce duracağız. İşte burada. Şöyle göstereyim. Bu ağaç hocanın önüne geliyor aslında. Şimdi direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Önce yarım debriyaj, sonra frenden çekiyoruz. Aracı öne kaçırmamak için. Aracı öne kaçırmak sarı hata. Girişi yapıyoruz. Aracımız dümdüz karşıya bakana kadar geliyoruz. Aynalardan kontrolümüzü yapıyoruz. Sarı çizginin içinde miyiz? Kaldırıma değiyor muyuz? Aracımız tam düz olduğunda duracağız. Şimdi tekerimizi bir buçuk tur düzlüyoruz direksiyonu. Tekerimiz düzlendi. Şimdi burada dikiz aynasından Dubai'ye bakacağız. Dubai'yi görüyorsak Dubai'ye yaklaşınca duracağız. Dubai'yi görmüyorsak yerdeki sarı çizgiye yaklaşınca duracağız. Evet, şimdi L parkı tamamladık. Çıkış için önce sağ sinyal ve biraz düz gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki ağaçları da sağ taraftaki kapının ortasına görünce duruyoruz. Şimdi tam sağa kırıyoruz. Çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Çıkışta sınırsız ileri geri hamle hakkınız var. Bir tehlike olursa durursunuz. Tam sol yapıp geri gelip tam sağ yapıp öne gidersin. Şimdi L parkı yaptık. Burada durduk. Komisyonla beni aldı arkadaşınız. Şimdi yola çıkıyoruz. Sola sinyal veriyoruz mutlaka. Arkayı kolluyoruz. Kimse yoksa yola çıkacağız. Biri varsa çıkmayacağız. Ve yola çıktık. L'den çıktık arkadaşlar. Birinci kavşak değil, ikinci kavşaktan sola döneceğiz. Bundan sonra seri olma zamanı. Düz ilerliyoruz. Sarı ışıklara, kırmızı ışıklara dikkat ediyoruz. Her zaman öndeki araçların hızına göre gideceğiz. Sağımıza solumuza bakacağız. Gelen giden var mı diye. Önümüzü iyi kontrol edeceğiz. Bu tepeyi aşıyoruz biraz. Hız sınırımız altmış arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. yüzde onluk geçme payımız var. altmış beş altmış altıya kadar çıkabiliriz. Şimdi az ileride bakın üçgen tabela var. Bu üçgen tabelayı geçtikten sonra sola sinyali veriyoruz.
Kavşak yaklaşıyor çünkü. Hızımızı düşürüyoruz. Vitesimizi düşürüyoruz. Çok yavaş döneceğiz bu kavşaktan, dönüp sola düz karşıya geçeceğiz. Uzaktan bakıyoruz, gelen giden yoksa direkt geçeriz. Biri varsa dururuz. Bizde şu an kimse yok. Geçiyoruz. Hemen burada geçer geçmez sağ sinyal veriyoruz. Buradaki sarı çizgilerin içine giriyoruz. Rampa kalkış yerimize doğru yaklaşıyoruz. Evet, burada bak bir tane duba var. Bir direk var. Direğe yaklaşıp duruyoruz. Sağ sinyalimiz açık olacak. Kapanırsa tekrar veriyoruz. Şimdi rampa kalkış için hazırlanıyoruz. Vitesimiz birde mi diye kontrol ediyoruz. Kalkalım dediğinde komisyon sola sinyal. bir iki metre düz gidip U dönüşü yapacağız. Aynalardan kontrol. Geri kaçırmak yok. İstop etmek yok. Ve dönüşümüzü yapıyoruz. Rampadan U yaptık. Döndük. Düz ilerliyoruz ve karşıki kavşaktan sola döneceğiz. O yüzden hemen sola sinyali veriyoruz. Uzaktan sola da bakıyoruz gelen giden var mı diye. Burada kavşağın içerisinde dönen varsa yol onundur. Bir de karşıya geçerken kavşakta size yer var mı onu da hesaplayın. Evet, şimdi buradan sola dönüş yapıyoruz. Sağımızı kontrol ettik ve sağ şeritten çıkıyoruz mutlaka. Sağ şeritten çıktık. Hız sınırımız altmış, önümüzde boş. Hemen hızımızı alıyoruz. Rampa kalkışını yaptık. Kavşaktan sola döndük. Birinci ışık değil, ikinci ışıklardan sağa döneceğiz. Tümsekler var önümüzde artık. Tümseklerden yavaş geçeceğiz. Eğer hareket halinde yaya varsa arkayı kontrol edip yayanın geçmesini bekleyeceğiz. Gerekirse duracağız. Düz devam ediyoruz. Evet, bu camiyi geçiyoruz. Yani düz ilerleyeceğiz daha. Öndeki araç hareket etmeden hareket etmiyoruz. Yeşil yandı diye. Şayet bizi çok yavaşlatan arabalar olursa sollama yapabiliriz. Sinyalimizi verip sol şeride geçebiliriz. Solladıktan sonra tekrar şeridimizi bulmaya çalışalım. Sinyal vererek mutlaka. Sinyal kırmızı hata. Unuttuğunuz anda araçtan indiriyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın ileriki ışıklar. Cuma pazarının oraya doğru gidiyoruz. Bu ışıklardan sağa döneceğimiz için şimdiden sağ sinyalimizi verelim. Arkadakilere haber veriyoruz. Biz döneceğiz diye. Yine kırmızı yandı, mecbur bekleyeceğiz.
Şu an Cuma pazarının oradayız arkadaşlar. Buradan sağa dönüyoruz mutlaka. Güzergahı şaşırmak kırmızı hata. Yanlış yola gitmek kırmızı hata. Yani kırmızı hata demek kaldınız demek arkadaşlar. Allah göstermesin. Şimdi yeşil yandı. Kalkışımızı yaptık. Dönüşleri mutlaka yavaş yapın. Hızlı bir dönüş olmasın. Evet, döndükten sonra burada yol ikiye ayrılıyor gibi ama biz düz gideceğiz. Düz. Soldan yani. Soldan, sol şeritten hızımızı alabiliriz. Şehir içinde hız sınırımız altmış. Önümüz boş olduğu için gidiyoruz. Yayalara dikkat edeceğiz. Ona göre hızımızı erken düşürürüz. Devam ediyoruz. Tümsek var yine bu yolda bir tane. Düz ilerliyoruz. Evet, düz gidiyoruz. Bu yol bayağı düz, uzun. Mecburi yön olduğu için hiç sinyal yok. Dönüşler şaşırtmasın sizi. Düz gidiyoruz burada. Hafiften dönemeç var. Sinyale gerek yok ama. Tren yoluna doğru yaklaşıyoruz şimdi. Tren yolundan da düz karşıya geçeceğiz. Hemzemin geçit. Yavaş geçsek daha güzel olur. Gidiyoruz şimdi. Evet. Az ileride yirmi beş metre geri manevramız var. Biraz düz ilerliyoruz. Işıklara varmadan yirmi beş metre gerimiz. Burada artık sağ sinyalimizi veriyoruz. Yerde sarı çizgiler olacak. Devam edelim. Şu an biraz e, yerler çok şey, sarı çizgiler tam görünmüyor. Yaklaştığımızda görünecek. Şimdi bakın, burası bir numaralı yirmi beş metre. Az ilerisi de iki numaralı. Ortalı girmeye dikkat edin. Sağ sinyal açık olsun. Gidelim gidelim. iki numarada yapacağız şimdi. Çizgiyi çıkmadan ucunda duruyoruz. Sinyalimiz açık vaziyette. Vitesi geriye takıyoruz. yirmi beş metre düz geri geliyoruz arkadaşlar. Aynalardan sarı çizgileri kontrol edin burada.
Böyle sarı çizginin içinde miyiz diye. Bir tehlike olursa sağa sola hafifçe direksiyonu kırabilirsiniz. Evet, arkadan tekerlerimiz çıktı ve geri manevramızı tamamladık. Kalkış için vitesi bire aldık. Sola sinyal verdik. Hareket ettiğimizi bildiriyoruz sola sinyal vererek. Düz gideceğiz. Önümüz boş. Ön dolu olsaydı sollardık. Şimdi ileriki ışıklardan sağa döneceğiz ve sağ sinyalimizi verdik. Temkinli vaziyette gidiyoruz. Sağdan emniyet şeridinden çıkacağız mutlaka. Burada çevre yoluna çıkıyoruz. Emniyet şeridinden çıktık. Hızımızı aldık. Sola sinyal verdik. Ve bir şerit önce sola geçiyoruz. Biraz daha hızlandık. Bir şerit daha sola sinyal verip bir şerit daha sola geçiyoruz. Burada orta şeritten geçiyoruz, gidiyoruz. Hız sınırımız seksen. yüzde onluk geçme payı var. seksen beşe kadar çıkın. seksenin altına düşmeyin. Süremiz yetsin diye. Bu yol bayağı uzun. Akıllı kavşağa kadar düz gidiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken hız sınırımız. İki çizginin ortasında gitmeye dikkat edeceğiz burada. Bir tane tır. Tamam. Birden kırdı. Önünüzü takip ediyorsunuz tabii ki. Birden önünüze kıranlar olabilir. Sola sinyal vererek şeridinizi erken değiştirin arkadaşlar. Ortada kamyon olduğu için biz orta şeritten gitmiyoruz. O bizim hızımızı düşürür. Ama kamyon olmazsa, orta boşsa burada şeridimiz bizim orta şerit. Orta şeritten gideceğiz. En sol şerit en hızlı gidenlerin yolu demektir. Şu an yol boş olduğu için bizim arkadaşımız soldan gidiyor. Kamyonu geçtikten sonra orta şeride geçebiliriz. Ve ileride tabelaları görüyoruz bakın. Tabelaları geçtikten sonra hızımızı düşürmeye başlayacağız. Çünkü akıllı kavşağa doğru gidiyoruz. Burada yavaşlamamız gerekiyor. Bu yol ayrımını geçtik. Soldan düz devam ediyoruz biz. Şimdi akıllı kavşağa doğru yaklaştık. Hızımızı düşürdük. Eğer kavşağın içerisinde hareket halinde araba varsa durup yol vereceğiz. Araç duruyorsa bize yol vermiş demektir.
O zaman biz geçeceğiz. Araç durmuyorsa, hareket halindeyse biz durup bekleyeceğiz. Şimdi de biz kavşağın içerisindeyiz. Sağı kontrol ediyoruz. Yol bizim ama sağdaki yol vermediği için temkinli geçiyoruz. Ve sağ şeritten. Burada sağdan çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz ilerliyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. İleride sarı çizgiler olacak. Orası ani fren yerimiz. Hızımızı otuz otuz beşe ayarlıyoruz. Sağ sinyalimiz açık vaziyette. Arkayı kontrol ediyoruz. Boş olursa ilk sarı çizgilerde ani fren yapacağız. Yapıyorum diye haber veriyoruz ve yapıyoruz. Ani freni yaptık. Şimdi sola sinyal veriyoruz. Arkadan kimse gelmiyorsa önce biraz düz hızımızı alıyoruz. Kimse yoksa sol şeride geçiyoruz. Burada da sınırı seksen. Burası da çevre yolu çünkü arkadaşlar. Bir an önce seri oluyoruz. Karşıdaki ışıklardan sola döneceğimiz için sol şeride daha erken geçiyoruz. <coughs> Şeridimizi buluyoruz şimdi. Işıklardan sola döneceğiz. Evet. İstop eden var ama tamam, kalktılar. Devam. Sola sinyalimizi mutlaka vereceğiz. Işıklara dikkat edeceğiz. Nere sakinse burada, orada durmaya çalışın. Sizi yavaşlatacak araçlardan uzaklaşın. Devam et. Işık yandı. Seri yol. Evet. Düz gidiyoruz. Şimdi başladığımız noktaya doğru devam ediyoruz. Burada okulun kapısını geçerken sola sinyal veriyoruz. Şurada Yavuzoğlu Koleji yazan tabelanın oradan sola dönüşler geniş. Sola dönüyoruz. Sola döndükten sonra sağ şerit bizim, tabii ki sağdan gidiyoruz. Temkinli bir şekilde düz ilerliyoruz. Şimdi bakın burada şu direkte bir yazısı var. Bu direği geçerken sola sinyal veriyoruz. Az ileride dar alanda dönüş yapacağımız yer var. O yüzden burada sıramızı bekliyoruz. Sol sinyal açık vaziyette. Biraz daha ilerleyelim. Evet, şimdi bu arkadaşlar çıkınca sağdaki dubalardan giriş yapıp döneceğiz. Dönünce duracağız. Sonra geriye takacağız vitesi. Geri geleceğiz tam sağa kırıp. Evet, gidiyoruz. Tam sola kırıp git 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 ilerliyoruz. Çizgiye değmeden duruyoruz. Şimdi vitesimizi geriye alıyoruz. Direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Arkadan aynalardan sarı çizgileri kontrol ediyoruz. Geri geri geliyoruz şimdi. Sarı çizgileri tekerler değmeyecek.
Evet, buradaki dubaları kurtaracağını anlayınca duruyoruz. Şimdi tam sola kırıyoruz direksiyonu. Vitesi bire aldık. Çıkışımızı yapıyoruz. Toplayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Durduk. Ve komisyonla beni aldıktan sonra şimdi bu araçları sollayacağız. Sola sinyal veriyoruz. Düz gidiyoruz. dokuz ile on numara bizim. Hangisi boşsa onda paralel park yapacağız. on numarada yapan var. Biz dokuza gireceğiz. Arkadaşlar dokuza gireceğimiz için ilk önce bir numaralı dokuz değil, ikinci dokuzu geçerken arka cama kafanızı döndürerek bakın. Dubanın yarısını görünce duruyoruz. İlk hamlemiz bu. Sağ sinyalimiz açık olacak burada mutlaka. Şimdi ikinci hamle. Direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Vitesimizi geriye takıyoruz ve geri geri yanaşmaya başlıyoruz. Burada sol aynaya bakıyoruz. Kaldırımın dibindeki dubayı görene kadar. Dubayla aracın kasası sıfırlanınca duruyoruz. Dubanın dibini görünce durduk. Bakın kaldırımın dibindeki duba. Şimdi tekeri bir buçuk tur düzledik direksiyonu. Şimdi sağ aynaya bakarak giriş yapıyoruz. Şu dokuz yazan dubayı şuradaki küçük aynanın arkasında, küçük camın arkasında görünce duracağız. İşte ölçümüz bu. Küçük camın arkasına görünce durduk. Şimdi en son hamle. Direksiyonu tam sola kırıyoruz. Sağ üst aynaya bakıyoruz. Kaldırımla araç paralel olana kadar geliyoruz. Burada kaldırımla aracımız paralel olunca duracağız. Daha fazla gitmeyin. Arkadaki dubaya değeriz çünkü. Durunca direksiyonu bir buçuk tur toplayalım. Tekeri düzledik. Ve paralel parkımız tamam arkadaşlar. Burada komisyon soracak parkınız tamam mı diye. Emin olun parkınızdan. Sonra tamam diyebilirsiniz. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Sola sinyal verdik. Direksiyonu tam sola kırdık. Aynaya baktık gelen var mı diye. Kimse yok. Şimdi çıkışı yapıyoruz. Çıkışta da burada duracağız. Yine komisyonla beni alacağız. Ondan sonra tekrar sola sinyal verip çıkalım. Burada bir araç var çünkü o yüzden sola sinyal veriyoruz. Araç olmasaydı direkt sağ sinyal verirdik. Buradan çıktık. Şimdi sağa döneceğimiz için sağ sinyal verdik. Temkinli bir şekilde gidiyoruz. Başlangıç noktamıza doğru. Evet, şuradaki buradaki çöp konteynerini geçince sağ sinyali verelim. Çizgilerin içine gireceğiz. Sağdaki çizgilerin içine yanaşıyoruz. Çizgilerin içine girdik. Şimdi son hamleler, vitesi boşaldık. El frenini çektik. Aracı istop ettik arkadaşlar. Şimdiden başarılar diliyorum.